Son yıllarda yaptığı çalışmalar, faaliyetlerle Türkiye'de tanınır hale gelen Sarı Zeybekler grubu yerel seçimde hangi partinin belediye başkan adayını destekleyeceklerini açıkladı. Sarı Zeybekler grubunun başkanı Avukat Şeref Han düzenlediği basın toplantısında yerel seçimde C H P Kütahya Belediye Başkan adayı Eyüp Kahveci'ye destekleyeceklerini açıkladı. Grubun C H P'nin Kütahya Belediye Başkan adayı Eyüp Kahveci'ye değil, başka bir belediye başkan adayına destek verecekleri yönde kamuoyunda algı yapılmaya çalışıldığını, bu tür algıya, dedikodulara kesinlikle itibar edilmemesi gerektiğini söyleyen Sarı Zeybekler grubunun başkanı Avukat Şeref Han, Sarı Zeybekler grubu C H P'ye ve C H P'nin Kütahya Belediye Başkan adayı Eyüp Kahveci'ye yapılacak olan yerel seçimde oylarıyla destek verecektir dedi. Sarı Zeybekler grubunun başkanı Avukat Şeref Han, Sarı Zeybekler grubunda yer alan insanların hepsi ok gibi insanlardır. Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyet Halk Partisi, C H P misyonunu taşıyan, savunan başka partinin belediye başkan adayına oy vermeyecek insanlardır. Kamuoyundaki dedikodulara kesinlikle itibar edilmemesinin gerektiğini söyledi. C H P Kütahya Eski İl Başkanı Sarı Zeybekler grubunun başkanı Avukat Şeref Han düzenlediği basın toplantısında ayrıca şunları söyledi.
Sarı Zeybek Hareketi Kütahya'da sadece üye sayısı açısından yaklaşık beş yüz kişiden oluşup interlandı, yani çevresiyle birlikte binlerce kişiye hitap edebilen ve şu anda ulusal örgütlenme aşamasında olan, ulusal örgütlenme e, çalışmalarını tamamlamak üzere olan bir hareket. Bizler Atatürkçü, Atatürk devrimlerini iliklerine kadar içine sindirmiş, laik, tam bağımsız, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin muhafızlarıyız. Bu anlamda Cumhuriyet'in tehlikeye düştüğü her anda ya da Cumhuriyet'in yükselebilmesi için çaba gösterilmesi gereken her anda Türkiye'nin her yerinde Sarı Zeybek hiç şüphesiz milletinin hizmetinde olacaktır. Bizler aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partileriz. Zira Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim iki önemli eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, bir diğeri ise Cumhuriyet Halk Partisi'dir diyor ya. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı mirasın mirasçıları olarak biz onun ilkelerine, devrimlerine ve doğal olarak kurduğu siyasi partiye de sahip çıkıyoruz. Duruşumuz bellidir. Burada gördüğünüz ya da sokakta rastlayacağınız ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde rastlayacağınız her sarı zeybek tıpkı altı ok gibi Ok gibi insanlardan oluşur. Bilirsiniz oktaki bir milimetrelik bir yamukluk hedefte metrelerce sapmaya yol açar. Duruşumuz bellidir, tavrımız bellidir, vatana dair taviz vermeme konusundaki kararlılığımız bellidir. Bu minval üzere Kütahya'daki Sarı Zeybeklerin tavrı da çok nettir. Bugün için bir tek Sarı Zeybek arkadaşımız bile yerel seçimlerde herhangi bir noktaya aday olmama tercihinde bulunmuştur. Zira bugüne kadar hep söylediğimiz bir şey var. Bizler için mevkilerin değil, mevzilerin önemi vardır. Makam, mevki gibi bir talebimiz yoktur. Ancak şehrimize, yaşadığımız iklime, ortama, çevreye, ekmeğini yediğimiz memlekete, suyunu içtiğimiz memlekete hizmet bizim için asli unsurdur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kütahya'da bir belediye başkan adayı vardır. Belediye meclis üyesi adayları vardır. İl Genel Meclis üyesi adayları vardır. Aday seçimi konusu partinin kendi iç işleyişi içinde inisiyatifi dahilindedir. Sol gelenekten gelenler iyi bilirler ki bir karar verilmiş ise eğer örgüt tarafından bu karar çevresinde, çerçevesinde adaylar tespit edilmişse adayların başarıya ulaşabilmesi, altı oklu bayrağın yücelebilmesi için parti mensuplarının tamamı, özellikle yüksek hassasiyete sahip olan Sarı Zeybekler mücadele ederler. Seçimin kazanılması için ne gerekiyorsa yaparlar. Sonrasında eleştiri yapacaklarsa seçim sonrasında herhangi bir yanlış yapılmaması, millete hizmet konusunda e, en ufak bir zafiyet gösterilmemesi konusunda gerekli hassasiyeti gösterirler. Bizler Sarı Zeybek grubu olarak daha önce de iki kez il başkanlığımıza müracaat ederek bütün Sarı Zeybekler olarak hiçbir talepte bulunmaksızın sadece ve sadece partinin başarısı için bizi nerede görmek istiyor iseler orada göreceklerini, bize nerede görev tevdi ederlerse etsinler orada görev almaktan onur duyacağımızı açıkça deklare ettik. Ancak menşeini bilemediğimiz bazı kaynaklar tarafından Sarı Zeybek grubunun Cumhuriyet Halk Partisi yerine farklı bir siyasi partiyi ya da farklı siyasi partileri destekleyeceği yönünde dedikodular son günlerde maalesef kulağımıza gelmekte. Böyle bir ihtimal hiçbir tarihte olmadığı gibi bugün içinde yoktur. Duruşumuzda en ufak bir sapma, yamukluk söz konusu değildir. Altı oklu bayrağın Atatürk ilke ve devrimlerinin başarıya ulaşabilmesi için dün taviz vermediğimiz gibi bugün de taviz vermeyeceğiz. Şehrimizdeki zemin kaymasının, taban kaymasının, kimin elinin kimin cebinde olduğunun belli olmadığı bir siyasi ortamın elbette ki bütün Kütahyalılar gibi biz de farkındayız.
Siyasi partiler kendi tabanlarına sahip çıkmak yerine farklı siyasi partilerin tabanlarına oy alabilmek kaygısıyla harekette ve teşebbüste bulunduğu doğrudur şehrimiz için. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi tabanında bir kayma sapma olmaması için bizler görev başında, nöbet başındayız. Sarı Zeybekler evvelsi gün Emet'teki aday tanıtım programındaydı. Sadece Kütahya şehir merkezinde değil, ilçelerde de başarıya ulaşacağını umduğumuz, tahmin ettiğimiz, bildiğimiz e, bütün Cumhuriyet Halk Partisi adaylarına destek verebilmek için her yerde görev yapıyoruz. Bunun için mecburuz. Niye mecbur olduğumuzu da söyleyeyim. Zira yerel yönetimlerde sosyal demokrat anlayışın neler getirebileceğini hemen komşu ilimiz Eskişehir'de bütün Kütahyalı hemşerilerimizin görebilme imkanı mevcut. Benim yaşımdakiler, bizim jenerasyonumuz Eskişehir'in bundan otuz yıl önceki halini bilirler, hatırlarlar. Kütahya'dan çok da farklı değildi. Hatta biraz daha kötüydü bile diyebiliriz. Ne zaman ki sosyal demokrat belediyecilik anlayışı Eskişehir'e geldi, artık Avrupa'dan, hatta dünyanın her yerinden Eskişehir'in turist kabul, kabul ettiğini ve e, Eskişehir'in farklı bir dünya şehri haline geldiğini hepimiz kabul ediyoruz. Kütahyalılar olarak bizim böyle bir hakkımız yok mu sizce? Tabii ki var. Hatta Kütahyalılar olarak çok daha fazla zenginliklerimiz olmasına rağmen maalesef bugüne kadar kendisini sanat eseri haline getirebilecek bir e, mimarı, bir heykeltıraşı, bir sanatçıyı şekillendirecek, biçimlendirecek bugüne kadar bulamadı. Ancak sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışıyla böyle bir şekle ve zenginliğe kavuşacağını düşünüyoruz.